Kaplan şu anda telefon attığımızda bize bu transferle ilgili detayları e, anlatacak. Tabii varsa Galatasaray'da başka bir sıcak gelişme yine kendisinden dinleyebiliriz. Emre, söz sende.
Onur Yıldız, gelişmeler oldukça sıcak aslında Galatasaray'da. Bu da bir son dakika bilgisi, bir özel haber olarak paylaşabileceğimiz bir durum. Olimpiu Morutan, Galatasaray'ın yollarını ayırmayı düşündüğü Rumen oyuncusu şu an itibariyle Ankaragücü Kulübü'yle anlaşma sağladı. Oyuncunun temsilcisi Ankara'da, Ankaragücü yetkilileriyle görüşme halinde anlaşmayı tamamlamak için ama burada tabii şöyle bir detay var. Galatasaray'a zaten Morutan için gelen çok fazla teklif vardı. Yurt içinden, yurt dışından kiralama teklifleri, bonservisle yapılan teklifler. Galatasaray Kulübü henüz net kararını vermiş değil. Şu anda Ankaragücü yetkilileri de Galatasaray'la anlaşmayı noktalamak için bir görüşme çabası içerisindeler ama Galatasaray Kulübü'nde tabii dediğim gibi çok hareketli, çok sıcak saatler yaşanıyor. Bugünün en önemli öznelerinden bir tanesi Hakim Ziyech transferi. Bu Morutan konusu sanki birkaç gün sonrasında görüşmeleri tamamlanacak bir durum gibi gözüküyor en azından şimdiden baktığımızda, ama oyuncu tarafı yıllık ücret konusunda, kiralama konusunda Ankaragücü'yle anlaştı. İtalya'dan teklifler vardı. Oyuncu tarafı İtalya'dan gelen tekliflere çok sıcak bakmıyor ve şu an itibariyle böyle bir anlaşmanın sağlandığını, Galatasaray'ın son kararının beklendiğini söyleyelim. Eğer Galatasaray Kulübü de bu duruma onay verirse transfer tamamlanmış olacak. Oyuncu tarafı şu anda dediğim gibi temsilcisi de Ankara'da, görüşmeleri tamamlamak üzereler. Büyük ölçüde de anlaşmayı sağlamış durumdalar.
Hayırlı olsun Ankaragücü, Morutan ve Galatasaray için. Emre, Ziyech konusunda Galatasaray taraftarı çok heyecanlı. Dün Rashica konusunda bir hayal kırıklığı oldu. E, şu anda İngiltere'de sağlık kontrolünden geçiyor. Ne zaman gelir? O süreçle ilgili bir bilgin var mı?
Onur Yıldız, sağlık kontrolü tamamlandı Ziyech'in ama tabii ki net olarak bir henüz sonuç çıkmış, raporlar incelenmiş değil. Galatasaray Kulüp Doktoru Yener İnce bizzat sağlık kontrollerinde yer almak için, ki daha önce de yapılmış bir uygulamadır. Galatasaray'da daha önce farklı transferlerde de yerinde bu sağlık kontrolü uygulaması yapılmıştı. Yener Hoca da zaman zaman bunlara dahil oldu. Yener Hoca oraya gitti, sağlık kontrolü tamamlandı, raporları inceleyecekler ve herhangi bir risk bulunmaması durumunda, ki Galatasaray'ın elde ettiği ön raporlarda zaten herhangi bir risk yoktu Hakim Ziyech'le ilgili. Sadece bu transfer döneminde El Nasır transferinde El Nasır'a gidişiyle ilgili yaşanan sorun bir soru işareti oluşturmasın diye geniş kapsamlı bir kontrolden geçirildi Hakim Ziyech. Ben açıkçası burada herhangi bir problem yaşanacağını düşünmüyorum. Oyuncuyla ve kulübüyle zaten anlaşma sağlandı. Şunu da söyleyelim, şu detayı da verelim. Oyuncuyu bonservisiyle kadrosuna katacak Galatasaray. Herhangi bir kiralama ya da satın alma opsiyonu gibi bir durum söz konusu değil. Bonservisiyle kadroya katılacak. Yaklaşık bir milyon euro civarında oyuncunun sözleşmesinde yer alan bonuslar var. Chelsea kulübüne sadece bu rakam ödenecek. Onun dışında bir bonservis ücreti de ödenmeyecek. Ben Bugün Yener Hoca İstanbul'a dönüyor. Birazdan zaten tekrar dönüş yoluna da geçecek. Yarın herhalde bu raporlar incelendikten sonra artık Hakim Ziyech'in de hafta bitmeden İstanbul'a gelip sözleşme imzalamasını bekliyoruz ki Galatasaray'ın aslında çok uzun zamandır yürüttüğü bir transfer planlamasıydı bu. Hatırlayacaksınız Levent abi de o gün yayındaydı. Erdem Bey A Spor yayınına geldiği gün şunu söylemişti. Biz Zaniolo'yu satarsak Ziyech bizim alternatiflerimizden biri demişti. O günden beri aslında sürdürülen temaslar var. Dün akşam Rashica konusu yaşandıktan sonra da sorduğumuzda şunu söylemişlerdi. Biz on numara özelliği olan bir kanat oyuncusu bakıyoruz. O yüzden Rashica'dan vazgeçmiştik ve o transferde de son aşamadayız şeklinde bir bilgi verilmişti. Bugün de zaten Ziyech konusu artık kamuoyunun önüne çıktı ve kısa bir süre içerisinde de artık bu transferin noktalanmasını beklediğimizi söyleyebilirim.
Son olarak Zaniolo'yu sorayım. E, nedir? Var mı yeni bir gelişme o konuda?
Zaniolo artık prosedürleri hallediyor. Yeni kulübüyle diyebiliriz artık Aston Villa'yla sağlık kontrolü ve resmi sözleşme işlemleri gerçekleştikten sonra transfer resmen duyurulacak. Orada zaten artık herhangi bir problem kalmadı. Oyuncu tarafı, oyuncunun menajeri zaten öncesinde kulüple anlaşma sağlanmadan önce İngiltere'ye gitti. Görüşmeleri yaptı. Oyuncu tarafıyla anlaşma sağlanmıştı. Sonrasında da kulüpler masaya oturdular. İki gün önce, iki akşam önce zaten A Spor ekranında da paylaşmıştık. Zaniolo için Galatasaray ve Aston Villa uzlaşma sağladılar. Biraz kapsamlı bir anlaşma. Hem satın alma opsiyonu var, hem kiralama bedeli var, yanı sıra bonuslar içeren ve totalde otuz altı otuz yedi milyon euro civarında bir paket oluyor Galatasaray adına bu transferin neticesinde. Bonuslarla birlikte, kolay ulaşılabilir bonuslarla birlikte bu rakama ulaşıyor. Kısa süre içerisinde hem Aston Villa kulübü hem de Galatasaray cephesi bu konuda da resmi açıklama yapacaklar. Herhangi bir problem yok Zaniolo transferinde şu an.
Emre Kaplan, çok teşekkür ediyorum. Galatasaray'la ilgili merak edilen önemli sıcak gelişmeleri senden aldık. Emre'nin bıraktığı yerden devam edelim o halde. Ee, Zaniolo gerçekten de bu denen rakamlara satılırsa Galatasaray önemli bir kar elde edecek gibi gözüküyor.
Bu rakamla satılacak zaten.
Ne resmi netleştiğinde.
E tabi açıklandı, açıklayacaklar bu rakamlar. Yani Galatasaray bu rakamların dışında vermiyor ki zaten.
Sonra bir indirim olur, son dakika bir şey olur.
Zaniolo'nun zaten bu tamamıyla dün bunu Okan Hoca da söyledi bildiğim kadarıyla. Premier Lig'de oynamak istedi. Dolayısıyla Galatasaray'da böyle bir alter, şey transfer teklifi aldı Aston Villa'dan. Bunu da evet dediler. Oyuncu da zaten gitmeye hazır. Yani dolayısıyla Galatasaray bu transferden ciddi bir, bir kar elde edecek. Yani zarar etmedi bu transferden. Örnek veriyorum. Biraz sonra bunları açıklayacağız da mesela Rashica transferine de geldiğimiz zaman onu da açıklayacağız. Ee, yani gelelim derken şöyle söylüyorum.
Gelelim. Gelelim Rashica olayına bir gelelim.
Öncelikle Rashica e, Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Geçen sene Galatasaray'da oynarken e, Türkiye'deki temsilci Aykut Erçetin'di.
Beraber kendisiyle Zorlu'da bir çay kahve içme, bir saat sohbet etme şansı buldum. Hatta yan masada e, sevgili İsmaillerle Sinan Vardar vardı. Beraber onlar da oturuyorlardı, sohbet ediyorlar. Biz de Aykut'la beraber üçümüz konuşuyorduk. Ailesinin Türkçeyi çok iyi bildiğini, Türk olduklarını yani. Kendisi İngilizce tercüme yaptı, konuştuk yani kendisiyle. E, dolayısıyla Galatasaray'da mutlu olduğunu ve Galatasaray'ın bonservisini almasını istediğini söylemişti. Şimdi e, medyada yer alan olaylar var. Evet, Okan Buruk da istedi. Erden Timur da ilgilendiklerini söyledi. Ama sizin önünüze daha güçlü fırsatlar geçer, geçerse bazı oyunculardan vazgeçebilirsiniz. Şimdi Emre Kaplan bir açıklama yaptı. Hakim Ziyech için ne dedi? bir milyon euro para verecek, bonservisi yok dedi. Doğru mu?
Evet. Çok uygun.
E tamam. E Galatasaray aynı bölgeye, Rashica'nın bölgesine bonservis bedeli ödemeden Tete'yi aldı ya.
Çok uygun.
Dün Galatasaray Başkanı da e, ben maçın arası söylemiştim Rashica olayını. Her oyuncuyu biz alacağız değiliz. Biz de bütçemizi hareket ediyoruz. Tete'yi aldık dedi hiçbir şey ödemeden. yirmi üç yaşındaki Tete'yi aldık dedi.
Yani Galatasaray o bölgeyi daha iyisiyle doldurduğunu düşünüyor diyorsunuz.
Hatta bugün yani bugün e, Beşiktaş takımı Rashica'dan evvel e, geçen gün yayında sevgili Serdar söyledi. Pepe miydi o?
Nicolas Pepe.
E, onu istiyordu. Onu alsa Rashica'yı alır mıydı? Almazdı. E, işin gerçeği bu yani. Bir yerde işinize ne geliyorsa Beşiktaş bu transfere beş milyon euro bonservis ödeyecek. Oyuncu ne kadar alacak ben bilmiyorum.
İki buçuk.
İki buçuktan aşağı yedi buçuğa mı ayrılıyor? E Galatasaray takımı Hakim Ziyech gibi değil mi? Dünya Kupası'nın ilk on birinde yer almış, karmasında yer almış bir oyuncu. Chelsea'den ki sağlık kontrolünden e, geçiyor yani. Mutlaka bir rapor gelecek.
Hı hı.
Herhangi bir sıkıntı yoksa çok üst düzey bir oyuncu transfer ediyor.
Kesinlikle.
Doğru değil mi Onur? E buna bonservis bedeli ödemiyor.
Kesinlikle.
Şimdi cebinden bir milyon euro çıkmak yerine yedi buçuk çıkmak çok farklı bir şey. Ziyech'e bir para ödeyecekler. Artı Tete transferinde de Tete imza parası bir para ödendi. E bonservis bedeli ödenmedi.
Bonservis ödenmedi, evet.
Hatta benim o gün akşamleyin bize yardımcı olan menajer arkadaşım Orhan Yılmaz dedi ki Tete'yi alsınlar yarın bana verse ben kırk milyonu satayım onu dedi. kırk milyon euroya.
Yaşı da genç. Yani ileride çok kâr da edebilir Galatasaray.
Evet ben hemen satayım dedi. Bana kendisi söyledi bunu. Yani telefonda e, Türkiye'ye geliyor arabayla söyledi. Bana versinler dedi. kırk milyon euroya satayım ben hemen dedi. Bunu garanti ediyorum Galatasaray'a dedi.
Hı hı.
Yani şimdi bu böyle bir e, transfer fırsat fırsat transferleri varsa bunu yaparsınız yani.
Evet.
Ya yoksa şartlar isteseydi Galatasaray, Rashica da Galatasaray ister. Galatasaray da Rashica'yı alırdı. Ayrıca en büyük handikaplardan bir tanesi bildiğim kadarıyla Rashica'nın A B pasaportu yok galiba.
Yanılmıyorsam. Ee, A B pasaportu yok diye biliyorum ben yani bir, burada bir satışta yani öbür gün sıkıntı olmasın diye.
Kosovalı hı hı.
Çünkü o, bu pasaporta sahip olmak bazı transferlerin e, yapılmasını kolaylaştırıyor.
Kolaylaştırıyor.
E, dolayısıyla benim bildiğim kadarıyla bu. Ya bu benim öğrendiğim bilgi olarak aktarıyorum bunu. Yani şimdi bunu e, tabii ki dedim Beşiktaş hayırlı olsun. Hatta bir şey söyleyeceğim. Serviste iki tane arkadaşımız var. İsmini vermeyeceğim şimdi.
Evet, isim vermiş.
Vermeyeceğim isimlerini. Dediler ki Rashica formasını istersen Beşiktaş Store'dan alabilirsin. E Galatasaray'da dört yıldızlı forması vardı Rashica'nın ya. <laughs> Onu aldı Galatasaraylılar. Yani şu anda böyle bir şey yok. Yani bunu dediği gibi Serdar'a katı, katılıyorum. Çalım malım demek anlamı yok.